Ben 48 yaşında o civarındaydım. Benim hanım ölmüştür. Dolaştım dolaşmadım. Kimsenin şey bana vermedi. Ben bir tane aldım. 7 milyarım gitti.
Sen nereye vereceksen vereceksin, kimse karşı çıkamaz. Neden karşı çıkıyorsun?
Bazı kadınlar eziliyor.
Ben henüz körpe bir tomurcuğum, açmadım çiçeklerimi. Güneşi kucaklayamadım, havayı soluyamadım özgürce. Toprağıma kök salamadım, kestiler dallarımı, kestiler umutlarımı. Eşya gibi, mal gibi gördüler beni, aldılar, sattılar yapraklarımı.
Berdeli için yani böyle kardeş kardeş işlik yapıyoruz. Yani o olmasa kimse evlenmiyor.
Oysa ben bin umut doğdum anamdan. Nereden bilirdim ki doğarken kara yemeni bağlamışlar başıma. Kaderimi kötü yazmışlar anam gibi. Bizim oralarda kadının adını koymamışlar. Sevme ve sevilme hakkını tanımamışlar. Hor görmüş, hor kullanmışlar kaderimizi.
Aman seni seven de sevmesini bilmemiş. Nedim aman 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 aman. Seni seven de gene sevmesini bilmemiş. Çok ağlamış da gözyaşını silmemiş, silmemiş yar yarım.
Ben henüz körpe bir tomurcuğum, açmadım ki çiçeklerimi, güneşi kucaklayamadım ki, havayı soluyamadım ki özgürce. Umuda saklanan düşlerimi beyaz gelinliğime gizledim. Hayallerimi nakışladım gelin bohçama. Kırmızı duvağıma işledim yarınlarımı. Oysa nereden bilirdim ki beyaz gelinliğim kefenim, bohçam da esaretimmiş.
Olmaz öyle ya. Bu kadar kadına hak verilir mi? Bu da fazlasıdır yani vallahi.
Kızlar da biraz başlık parası çok bağlı olduğundan dolayı işte her dört tarafı da anlaşarak berdel yapıyorlar.